Bir avukat şakası da. Bir çuvala doldurulup denize atılmış elli avukata ne denir?
Burhan Bey!
Ha, ne denir?
Çayını içsene evladım.
Ne denir ya?
Ne denirmiş?
İyi bir başlangıç. Ay. Ee, ben bir filmde görmüştüm bu şakayı da onun için yaptım yani.
Elli avukatı çuvala doldurmak iyi bir başlangıç ha?
Yani bir espri olarak.
<laughs> Bütün avukatları denize atsak harika olur yani. Öyle mi?
Yok efendim, sadece bu bir şaka.
Yani beni de çuvala koyup denize atsalar memnun mu olacaksın? Onu mu demek istiyorsun?
Estağfurullah efendim, sizi tenzih ederim. Ben sadece...
Defol git evimden.
Efendim?
Ay Tevfik'ciğim.
Ben yıllarımı vermişim. Bu evde hiç kimse hukuk adamlarına hakaret edemez.
Ama efendim...
Defol! Şaka yaptım, şaka, şaka. Gel, gel buraya, gel. <laughs>
Yani... <laughs> Benim de ruhi dengem bozuldu ya. <laughs> Şaka mıydı yani bu?
Yani üç tane avukat fıkrası anlattın, hak ettin. Değil mi Hamiyet?
Vallahi hak etti.
Yani bu evde nasıl bir mizah anlayışı var ya? Çok hoş.
Sabıka kaydından nüfus cüzdanı suretin hazır mı?
<laughs> Ya bu babanın da senin hiç ayarı yok ya. Başladın mı da durmuyor arda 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 arda.
Şaka yapmıyorum. İki hafta önce getir dedim, hala yok.
Getireceğim efendim. Gerçekten getireceğim. Bir notere uğramam gerekiyordu da efendim. Ondan dolayı biraz aksadı.
Uğrayıver, işin ne?
Tabii efendim.
Tabii noteri de çuvala koyup denizin dibine atmadıysanız. Onlar da hukuk mezunu, biliyorsun.
Artık o şakayı atlasak başka bir konuya geçsek.
Aslen deniz subayıdır, biliyor musun?
Noter.
Kaptan Kusto. <laughs> Deniz dibi deyince aklıma geldi.
He. Birdenbire başka bir konuya mı atladık? <laughs> Haberim olmadı birden.
Sen dedin ya başka konuya geçelim diye. Allah Allah.
Burhan Bey canım, Makbule ile niyetiniz ciddi gibi görünüyor. Onun için bir an önce kendinizi Tevfik'e tanıtın ki e, biz de hazırlığa başlayalım.
Anladım efendim, tabii ki efendim. Benim de niyetim, arzum bu yönde.
Hala gözün aydın. Gaziantep'ten meşhur bavul geldi.
Oh aman çok iyi. Ay çok korktum vallahi yolda kaybolur diye.
Anne bu o bavul değil mi?
O bavul.
Hangi bavulu?
Ya her şeyi de sormayın Burhan Bey ya sürpriz.
Niye meşhurmuş o bavul?
Halacığım, hakikaten ne var bunun içinde ya? Kurşun gibi ağır. Bel fıtığı oldum galiba.
Çul var, çaput var. Her şeyi sorma oğlum. Sana ne?
Çul çaput. Aa, ben anladım galiba. Kesin damat bohçası.
Efendim?
Damat bohçası kesin.
Anne ben bu yaptığım pastadan konu komşuya da götüreceğim.
Götür yavrum, götür götür. Burhan, sen de bir an önce al bunu götür. Kafayı bozdu. Kendini pastaya verdi.
Ya anne. Burhan Bey ben pasta kursuna gidiyorum.
Kızım bulmuşum birine ya. Artık başka şeye ne lüzum var?
Hamiyet, Hamiyet. Aslı, seninki ne zaman geliyor tanışmaya?
Hangisi? Eskisi mi yenisi mi?
Bir dakika Burhan Bey. <laughs> Osman'ı söylüyor eniştem.
He.
Enişteciğim ne zaman isterseniz zaten çok seveceğinize eminim. Ee, Osman ciddi, çalışkan, master yapmış bir inşaat mühendisi.
Göreceğiz bakalım. Mühendis olmuş ama adam olabilmiş mi?
İslam'a dönmüş dedilerdi. Doğru mu acaba?
Osman mı?
Kaptan Kusto. <laughs> Bu sefer de ben fake attım.
Ne diyor bu yahu?
E, pardon efendim.
Bu hafta İstanbul'a geliyor. Esas onu biliyor musun sen?
Kaptan Kusto. O ölmedi mi ya?
Obama. O da avukat. <laughs> Bak hop başa döndüm. Fake öyle atılmaz, böyle atılır. <laughs>
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.